Al. Bekle bekle, öbürleri gelir elbet. Niye gözükmüyorlar? Nerelere gittikler acaba?
Başka yerlere mi uçmuşlar? Göç, göç mü etmişler?
Koş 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 koş. Koş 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 oğlum, koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Gelişe bak, gelişe bak aslanım.
Hmm, bu da yavru. Bunların yavrusu.
Bir daha açayım. Bugün ördek yok. Hayret. Ördeklere ne olmuş lan?
Hiçbiri yok dediğin gibi. Küsüp başka göle mi gitmişler ne?
Ya da uyuttular mı lan? Yoksa temizlediler mi sabaha kadar lan? Ya bak bugün de kara katakları çekerik. Karabatak.
Hı.
Arkadaşlar bugün ördeğimiz yok, karabatağımız var. Atmayak dur, beklek bak. Daha şurada da var.
O da aynı öyle. Küçük bunlar.
Bunlar paylaşımcı biliyor.
Hı.
Ya çok olduğundan paylaşıyorlar. Bak ağzından alıyor bak hele.
E bu yavruları ya, yavruların.
Şu, ha şu anaç, şu da anaç.
Tabii o ana bir ana bir baba, onlar da yavruları işte.
Hele diyorum anasını da uza diyor.
Yoksa bırakırlar mı?
Bak anaçların kafaları beyaz bak hele.
Hmm.
Anaçların. La işte orada önünde var, alsana da anadan istiyorum.
O daha tatlı geliyor. <clears throat> Baksana önünde var yemiyor bak, illa anasından yiyecek.
Allah Allah, ördekler nereye gitti la?
O bir göle belki gitmişler.
Öbür başka gölü mü var burada?
O bir tarafta var ya hani gitmiştik ya.
Oraya nasıl gitsinler bunlar la?
Bilmem.
Yazlık kışlık mı acaba?
Uç, uçarak gidiyorlar. Nasıl gidecekler?
Arkadaş bunlar yemiyor lan.
O bir tarafa mı gidelim? O bir onların oraya.
Dur iki dakika bunu şey yapayım da.
Hı?
Şuraya gidelim hadi. Al. Bekle bekle, öbürleri gelir elbet. Niye gözükmüyorlar? Nerelere gittikler acaba?
Başka yerlere mi uçmuşlar?
Göç, göç mü etmişler?
Koş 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 koş. Koş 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 oğlum koş oğlum koş oğlum koş oğlum. Gelişe bak gelişe bak aslanım.
Hmm, bu da yavru. Bunların yavrusu oldu.
Bir daha açayım. Bugün ördek yok. Hayret. Ördekler ne olmuş lan?
Hiçbiri yok dediğin gibi. Küsüp başka göle mi gitmişler ne?
Ya da uyuttular mı lan? Yoksa temizlediler mi sabaha kadar lan? Ya bak bugün de kara katakları çekerik. Karabatak.
Hı.
Arkadaşlar bugün ördeğimiz yok. Karabatağımız var. Atmayak dur bekleyek bak. Daha şurada da var.
O da aynı o da. Küçük bunlar.
Bunlar paylaşımcı biliyor.
Hı.
Ya çok olduğundan paylaşıyorlar. Bak ağzından alıyor bak hele.
E bu yavruları ya, yavruların.
Şu, ha şu anaç, şu da anaç.
Tabii o ana bir ana bir baba, onlar da yavruları işte.
Hele diyorum anasını da uza diyor.
Yoksa bırakırlar mı?
Bak anaçların kafaları beyaz bak hele anaçların.
Hmm.
La işte orada önünde var, alsana da anadan istiyorum.
O daha tatlı geliyor. Baksana önünde var yemiyor bak, illa anasından yiyecek.
Allah Allah, ördekler nereye gitti la?
O bir göle belki gitmişler.
Öbür başka gölü mü var burada?
E, o bir tarafta var ya hani gitmiştik ya.
Tuğriyem nasıl gitsinler bunlar la?
Bilmem.
Yazlık kışlık mı acaba?
Uç, uçarak gidiyorlar. Nasıl gidecekler?
Arkadaş bunlar yemiyor lan.
O bir tarafa mı gidelim? O bir, onların oraya.
Dur iki dakika bunu şey yapayım da.
Hı?
Şuraya gidelim hadi.